Evet arkadaşlar, şu anda 3. bölümdeyiz. Şu anda burada neyler varmış, bunların ismine bakalım.
Ne bu?
Mara, Mara, Capirana.
Mara. Of, çok kötü kokuyor.
Arkadaşlar biz buradan uzaklaşalım.
Hastalığı dağıtan işte bu.
Vicuña, dev karınca yiyen.
Şuradaydı onlar ya. Şurada yiyorlar.
Evet arkadaşlar, daha demin çok pis bir kokunun yanından geçtik. Hala daha geçiyoruz. Evet, devam ediyoruz. Tekrardan 4. bölümdeyiz.
4 mü?
4. Ay, 3. bölüm arkadaşlar. Şu anda pis kokulara tekrardan yaklaştık. O yüzden ben şu tarafa geçeyim. Annemlere yetişelim hadi. Koşalım koşalım koşalım. Ay arkadaşlar, tavşanlara bakın.
Tavşana benziyor bu da. Tavşana benziyor.
Tavşan değil mi bunlar? Ay çok şirinsiniz.
Bak Arya'cığım, karınca yiyen.
Hani?
Burada dev.
Evet arkadaşlar, şu an karınca. Dev karınca yiyen.
Oh.
Dev.
Gerçekten ama.
Çektin mi?
Çektim.
Polis hadi. Kamera şarjı başına harcıyorsun.
Geliyor Arya, burnuna bak. Burnuna bak gel. Gel gel burnuna bak gel.
Oo arkadaşlar, burnu çok kötü büyük.
Adı üstünde dev karınca yiyor.
Aha tam önüme geldi. Çamur içinde.
Dev karınca yiyen galiba.
Öyle geçti ya kanalı. Bunu bile yediler yani kesip de. Şimdi bakmaya şey yapamıyorum.
Evet arkadaşlar. Şu anda devam ediyoruz gezmeye. Daha demin dev karınca yiyen gördük.
Ya hava zamanları.
İğrendik resmen.
Başka bir yerde değildir herhalde burası.
Çok kötü.
Gördüklerimizi görmüyorum zaten. Bak ben bunları ilk defa görüyorum. Yok tabii.
Zürafa görmek istiyorum ben.
Onlar birazcık ileride.
Baba zürafaları göster bana.
Geç.
Evet arkadaşlar. Böyle.
Bu şansla çıkarırsan daha çok kötü. Soyunmuş.
Ay git. Gitme gel.
Hemen yere yat. Sütünü içiyor.
Bir tane Arya şimdi kastetmeyi hak etti mi acaba mesela?